Selamlar, merhabalar. on dört yirmi Ekim haftasının gün gün astrolojik öngörüsü için birlikteyiz arkadaşlar. on dört Ekim Pazartesi günü. Günümüze Ay Balık burcunda başlıyoruz. Hafta boyunca duygusallığın oldukça aktif olacağı, öte yandan Fomalhaut Kraliyet Yıldızı'nda olduğu için e, e, Yüce Allah'ın, yaratıcının, Tanrı'nın neye inanıyorsanız desteğin, manevi desteğin yüksek olacağını gösteren bir başlangıç yapıyoruz. Hafta boyunca biraz hizmetkarlık, fedakarlık, çok çalışma, kendini kurban etme psikolojisi aktif olacaktır arkadaşlar. Öte yandan özellikle çocuklar, kadınlar kendilerine dikkat etmeliler bu hafta bazında. Oldukça fazla konuşulurlar. Bulaşıcı hastalıklarda artış olabilir. Yağış bol olabilir bu hafta. Hatta sele dönüşebilecek yağışlar olabilir. Gıda maddelerine zarar verebilir. Bu tarz sıkıntılar yaşanabilir. Öte yandan dediğim gibi gıda zehirlenmeleri, ilaç zehirlenmeleri, ishalli ateşli salgınlar özellikle çocuklarımızda fazlaca olabilir. Bu açıdan çocuklarımızı e, korumakta, kontrol etmekte fayda var arkadaşlar. Öte yandan gerçekten pazartesi enteresan bir gün ve haftaya başlayacağız. Hem güne hem haftaya başlayacağız. Bir kere e, Güneşimiz ile Jüpiter arasında tam bir koruma açısı var. Bu çok kıymetlidir. Haftaya ve güne oldukça faydası olacaktır. Çünkü büyük koruma diyoruz buna. Öte yandan diğer bir durum ise Güneş ile Mars arasındaki sert açı. Bu da aslında kazalara, yangına, patlamaya açık, yanlış hareket etmeye açık, agresyona, öfkeye, hızlı sinirlenmeye açık bir görünüm olması sebebiyle bu hafta bu Jüpiter'in koruması gerçekten bizi çok rahatlatacak, ilahi destek verecek bir korumadır. Ayın da Balık burcunda olması münasebetiyle zaten bu korunmaya ihtiyacımız olduğunu söyleyebilirim. Öte yandan arkadaşlar Merkür'ümüz Akrep burcuna geçiş yapıyor. Neyi anlatır bize? Zihinsel olarak kuşkunun, şüphenin, biraz intikam dürtüsünün, öfkenin aktif olabileceğini gösterir. Zihinsel olarak böyle her şeyi merak etme, her şeyin inni dibini araştırma potansiyelimiz hafta boyunca peşimizi bırakmayacak. Zihnimiz yani üç hafta boyunca peşimizi bırakmayacak. Zihnimiz biraz cadı kazanına dönebilir. Bunu da e, söylemek istiyorum size. E, pazartesi günümüz böyle bir gün. E, yani bu Mars Güneş karesinden dolayı ani kararlar verme, ani harekete geçme durumları olabilir. Kontrolü elden bırakmamak oldukça faydalı olacaktır. on beş Ekim Salı gününe geldiğimiz zaman efendim ayımız e, Balık burcunda devam ediyor tabii ki görünümüne. Şöyle geçireyim ben de günümü. Hı. E, ayımız Balık burcunda görünümüne devam ediyor arkadaşlar. E, Mars ile arasında bir olumlu açı var. Bu da duygusallıkla hareketin aynı orantıda devam edebileceğini gösteriyor bize. Ancak burada e, Salı gününde şöyle bir durumumuz var. Venüs'ümüz yirmi altı derece Akrep burcunda Uranüs'le karşı karşıya geliyor. Bu ne verir? Anilik verir. Şimdi buralarda ani olacak olaylar. Tabii ki Uranüs'ümüz Algol'de, Algol'ü artık çok anlattık biliyorsunuz. Maalesef burada E, Algol E, biraz kirli, bozuk, e, cılkı çıkmış ilişkiler, özellikle ikili ilişkilerde, aşk ilişkilerinde kontrollü olmakta fayda var. Sıkıntılı olan ilişkilerde ani bitişler, ayrılışlar görülebilir. Ee, öte yandan para piyasalarında, borsa, kriptoda burada salı günü oldukça türbülanslı bir etki görünür. Ee, çok fazla etkilenilir. İlişkilerimize de paramıza da sahip çıkalım diyorum arkadaşlar. Burası sıkıntı verebilir çünkü. Gelelim on altısına ayın çarşamba gününe. Ee, çarşamba gününe geldiğimizde ayımız Koç burcunda başlangıç yapıyoruz, ee, günümüze. Ee, tabii ki bu ne verir? Acelecilik, telaş, hızlı hareket etme isteği, dürtüselliğin çok fazla olması, sabırsızlık, duygusal olarak, e, düşünmeden hareket etmeyi vereceği için çarşamba günü kontrollü olmakta fayda var. Baş ağrısı, migren atakları yine burada aktif olabilir. E, tansiyon problemi olanların hafta boyunca zaten dikkat etmesini tavsiye ediyorum. Bir pozitif taraf nedir? Venüs ile Neptün arasında olumlu açı olacak. Eğer salı günü ilişkinizi ayrılıksız, tartışmayla yaşadıysanız, tartışma yaşadıysanız çarşamba günü bunu toplama açısından ilişkileri mantıklı olabilir. Daha mantıksal zemine e, oturtabileceğimiz, daha ılımlı olabileceğimiz bir görünüm diyebilirim çarşamba günü ilişkiler açısından. on yedi Ekim Perşembe gününe geldiğimizde zaten dolunay günümüz olacak. Saat on dört kırk iki gibi bir dolunayımız gerçekleşecek. Günün açılışında Mars ayımız e, Şiron ile kavuşum durumunda. E, özellikle baş ağrısı, migren problemleri, tansiyon problemleri, dolaşım sistemi problemleri pik yapabilir. Mars ile arasında da sert açı var. Gerçekten duygusal olarak çok çalkantılı, ani fevri hareketler yapabileceğimiz, maalesef yaralanmalara ve kazalara açık bir gün. on yedi Ekim Perşembe gününün detayını tabii ki Dolunay videomdan izleyebilirsiniz. Yükledim, sayfamda var arkadaşlar. Buradan takip edebilirsiniz. Krizinin bol, krizin bol olduğu bir gün çünkü Venüs'ümüz de yirmi dokuz derece Akrep Burcu'nda olacak. Son derecede zaten rahat etmediği bir yerde krizin fazla olacağını gösteriyor bize. Bu anlamda ne kadar sakin kalabildik, krizi nasıl, ne kadar fırsata çevirebildik, o kadar karlı olacağımızı söyleyebilirim. on sekiz Ekim Cuma gününe geldiğimizde Ay Boğa burcunda, e, güne başlıyoruz. Merkür ile karşıt şekilde başlayacağız. Bu da ne verir? Krizlerin fazla olacağını verir. E, kuşku, şüphe, e, işte ben öyle hissediyorum şeklinde çıkışlarımızın fazla olacağını verebilir. Güven problemlerinin çok olacağını verebilir. E, bu güven sorunları, duygusal sorunlar sebebiyle yeme, E, özellikle çikolata, tatlı, e, karbonhidrata asılma şeklinde olacaktır. Yeme krizleri fazla olur. Özellikle kıskançlık krizlerinin tap yapabileceği bir görünümdür Cuma günü olan bu görünüm. Bu sebeple bu açılardan sakin kalabilmek oldukça kıymetli olacaktır arkadaşlar. Nihayet Venüs'ümüz Yay burcuna geçti. Bu sebeple ilişkisel açıdan evet bugün belki çok etkili görülmeyecek ama üç dört haftalık süreçte daha relax olacağımız, daha birbirimizi özgür bırakabileceğimiz bir görünüm diyebilirim sizlere. Uzak mesafe ilişkileri filan başlar böyle. Telefonda tanışmalar, sosyal medyada tanışmalar üç hafta aktif olacaktır. on dokuz Ekim Cumartesi gününe geldiğimizde ayımız Boğa burcunda. E, Venüs ile bir olumlu açısı var burada. Bu duygusal olarak biraz daha pozitif bir yönümüzü, pozitif yönlerimizi ortaya çıkaracağı belli arka-, e, benziyor. Bu açıdan destekli, e, mantıklı hareket edebileceğimizi gösteriyor. E, Uranüs'le de kavuşum olacak. Ani sürprizli olaylar yaşamaya elverişli olacağız. Akşam yirmi iki otuz iki yirmi üç sıfır yedi arasında ayımız boşlukta olacak. Sonrasında İkizler Burcu'na geçiyor ve de Venüs'le bir karşıtlık oluşturuyor. Neyse ki akşam gece olacağı için burada ilişkiler gece uykumuzda eğer kavga etmezsek <laughs> e, yara almadan kurtulabilir diye düşünüyorum. Umarım öyle olur. Pazar gününe geldiğimiz zaman arkadaşlar, yirmi Ekim pazar gününe geldiğimiz zaman ayımız İkizler Burcu'nda güne başlıyoruz. E, Venüs'ün etkisi biraz, e, olabilir. Erken kalkmayalım, birbirimizi uyandırırken dalaşmayalım diyorum. Pozitif, daha konuşkan olacağımız, eğlenceye düşkün olacağımız, gezelim, tozalım, ne yapsak diyeceğimiz, evde pek durmak istemeyeceğimiz bir pazar günü. Tabii ki laf söz çok olunca biraz dedikoduya da yalana da kayabiliyor. Bu açılardan da kontrollü ve dikkatli olursak inşallah pazar gününün tadını çıkarabiliriz diyorum. Bol bol gezelim, eğlenelim. Umarım güzel ve kaliteli bir hafta olur. Hep zorlukları anlattın diyebilirsiniz. Dolunayın olduğu hafta biraz sert olur arkadaşlar. E, problemsiz bir şekilde haftayı geçireceğimize inanıyorum. Öyle aşırı keskinlikler yok. Sadece dikkat etmemiz gereken Salı günü Venüs-Uranüs karşıtlığı olacak. Ayın on yedisi günü Dolunay günü biraz sert. Hepsini halledebileceğimizi düşünüyorum. Umarım çok güzel bir hafta geçiririz. Kendinize çok iyi bakın. Destekleriniz için çok teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun. İyi akşamlar diliyorum.